Analizini yaptıktan sonra e, hemen yayınlamayı düşünüyordum. Sonra araya başka analizler girdi. O arada da hisse bayağı bir primlendi. Bayağı dedim otuz beş liralara kadar gelmişti. Ama ona rağmen yükselişini yaptı, tepkisini endeksin yükselişine ayak uydurarak. Şimdi e, şişecam'la ilgili şunu söyleyebilirim. E, iki yüz günlük, iki yüz haftalık ortalamaya gelmiş. Şuradaki diplere kadar ulaşmış. Yani buradaki dipler otuz beş. Belki insanlar korkmuş olabilir, daha da düşecek. Hatta biraz daha günlüğe bakarsak, bak şurada daha günlükten bakalım. Tekrar haftalığa döneriz. Yok, otuz dörtlere gelmemiş. Şimdi otuz beşlere kırmamış. Yani şunu diyebilir insanlar. Zaten haklılar da bir nevi. Burayı neden kırmamış dipleri? Eğer burayı kırarsa aşağısı dipsiz çukur. Dipsiz çukur derken nereye düşeceği belli an-, değil anlamında değil. Evet, bayağı bir bak mesela yükseliş buradan başlamış. Şubat iki bin yirmi ikide. Nereye gelmiş? Mart iki bin yirmi üç, yani bir senede elli liraya gitmiş, yani yüzde yani dört katı gitmiş işte ya. Yüzde dört yüz gitmiş. Daha da yetinmemiş. Bak burada elli yedi altmışlara kadar gitmiş neredeyse şuraya düştükten sonra. O yüzden buradan düştükten sonra bayağı bir hasar yer. Ama buna rağmen de şunu da biliyorlar muhtemelen. Eğer otuz beş liranın altına giderse de bu hisse, ee, insanlar yağmalar. Yani tamam belki ne alabilecek vesaire derken düşünün nereye kadar gidebilir? yirmi lira mı oldu? yirmi beş lira mı oldu? Yani otuz mu oldu? otuz, yirmi beş gitti diyelim. E, nereye düşürecekler? yirmi liraya mı? Herkes yağmalar. Adamın elinde bin varsa bir bin daha alır yani. Gibi. Yani asgari ücret fiyatına mı getirecekler? Aylık asgari ücret fiyatına gibi. Çünkü baktığımızda şöyle bir durum var. Bunu demekte de haklısınız. Bakın ne zaman? iki bin yirmide en son iki yüz gün, iki yüz haftalık ortalamanın altına gitmiş. Ondan önce çok tutunamamış zaten. Bak iki bin on dokuz, yani Ağustos iki bin on dokuz ve en son pandemide iki bin yirmide gitmiş. Yani ondan önce bile ne kadar bir trend, bak beş senedir gitmemiş. Burada ne olmuş? beş sene oldu yani. Bunun, bu saatten sonra giderse zaten ee, dediğim gibi yağmalarlar. Ama buna rağmen de dediğim gibi aşağı düşecek. iki yüz günlük ortalama altına nerede duracağı belli değil. otuz beşin altına giderse hemen satayım, aa ben sattım vesaire gibi olmasın. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Ee, burada anlatılanlar dediğim gibi daha önce kanalı izliyorlarsa, e, üstünüze vazife hani bu tarz şeylerde, e, almayın. Yani kendi kararınızı kendiniz verin demek istiyorum kısacası. Şimdi bakalım bir günlüğü alalım tekrardan. Nerelere gidebilir? Tepkisini yapıyor. Bakın şurada Fark ettiyseniz aa bak sol omuz baş. Şöyle yükseliyor. Topa bak şurayı kıracak. Aa, uçacağız kaçacağız gibi bir algı hani. Tamam ya bu artık daha düşmez, otuz beşin de altına gitmez gibi düşündürdü. Ama ne oldu? Bak gene şuralardan bak şuradaki boşluğu bile kapatamadan gitti. Aslında bunun şeyi şurası olabilir bak. Şuraya kadar ben beklerim. kırk sekizlere kadar. Zaten daha önceki analizleri takip ettiyseniz bir elli, elli ikiler, elli beşler mi? O tam hatırlamıyorum. O civarlarda bir seviyesi vardı. Eğer bu buradan buraya geldi ama buradan tekrar gelmeyeceği anlamına gelmez. Belki bakarsın buradan bir süre yatayla bekleyip ikili dip yapabilir. İkili dip şeklinde tekrar buraya gidebilir. Ona da dikkat etmek gerek. Şimdi de diyecekler ki aa sen ikili dip yapacak dedin. Ben buraya düştü. Düşecek diye almadım. kırk beş liraya gitti. Zarardayım ya. Abicim kendi kararını kendin ver ya. Ona da artık şey yapacaksınız yani. Ağlamayın yani. Bahane boş yani. Bazıları onu yapmıyor bile. Sadece sallamak için yazıyor. Bak şurada zaten gördün mü? Şuradaki buraya bakan takip etmek gerek. Kırdıracaklar mı? Şöyle yaparsak hatta. Ya da tamam buradan alalım. Şimdi diyecekler kırmızı mumdan aldın, yeşilden almadın, şu bu. Bak tam burada. Tam kapıyı çalmış. Burayı kıracak mı? Şuradaki iki yüz günlük ortalamanın bak bütün ortalama, ortalamaların altına gitmiş. Şimdi tekrar ortalamaların üzerine çıkmaya çalışıyor. Şuradaki kırk birlere kadar yani burası de, şeyine kırk liralar zaten buraya gelmiş ama ortalamaya kırk bir altmış dört. kırk bir altmış dördü takip etmek gerek. kırk bir lira altmış dört kuruş. İlk tepki yapması gereken ilk, e, şey yapacağı yer burası. Ama buradan aşağıda gelirse onu da dikkat etmekte fayda var. kırk dörtler yani buradan asıl şu elli, kırk yedilere kadar takip etmek gerekir. Şöyle bir aile alayım tekrar. Çünkü yüzde dört yüz gitmiş bu hisse. Bir yılda ve burada neresi? iki bin yirmi üç iki senedir de yatıyor yani otuz beş liraları elli lirada elli beş liradan şuradan alan bak. Mayıs iki bin yirmi dörtte, Ekim iki bin yirmi üçte, Mart iki bin yirmi üçte alanlar bekliyor. Bakalım bir şey gözüküyor mu? Da bu şekilde değil de bak şurada gördün mü düşen trend? Şuradan gelir mi bir düşen trend? Bak buradan da şu şekilde yaparsak bak zaten düşecek yeri kalmamış pek buradan. Şuradaki tepeler, şu elli birler en yukarıdan söylemeye çalışıyorum. Bak şu elli birler, elli dörtlerde şuralar bak elli bir kırk beş, elli ikiler bu hisseyi tutar. Seviye olarak yazmayacağım bunu ama şunu bilin. Asıl bunun yükselişi hani bu biraz Ethereum vari gibi oldu ama elli yedi bak şu elli yediyi geçtikten sonra yani elli altı ama şuradaki son tepe var ya, elli yedi yetmiş beş. Bunu geçtikten sonra asıl hareket başlayacaktır. Çünkü uzunca bir süredir bekliyor ve burada biraz daha yatayda bekleyecek gibi görünüyor. Bu eğer şurada bir yatay alana bağlayacaksa, burada ikili, şurada ikili dip yapıp şurası sol omuz baş, şurada biraz daha vakit kaybedip şu yatay alanı katlamaya gidecekse eğer, ki garantisi yok, garantisi yok derken şundan şunu kastediyorum bak, burada nasıl şeye bağlamış, uzunca bir süre beklemiş. Burada sen aha buraya gelir, burada gidecek, kopacak dersin. Bu sefer burada oyalanır, tekrar buralara gelir vesaire vesaire. Tam bir ömür törpüsü. Bu tarz hisseler evet ömür törpüsü ama dünyada dördü, e, ikinci mi dör, dördüncü mü ne? Yok, Avrupa'da e, ikinci, dünyada dördüncü. Türkiye'de de birinci sanayi şirketi, yani cam sanayinde. Burada da bak seksen birler. Yani bunun defter değerine baksanız zaten bu civarlarda olur. yetmişlerde, yetmiş yetmiş beşlerde. O yüzden bu tarz hisselerde kazanmazsınız. Zaman yer, zaman maliyetin çok olur ama yükseldiğinde de iyi yükselir. Ereğli de bunlardan biri. seksen beş sentte, seksen beş sent diyorum, seksen beş kuruşta temettü verir. Ee, yani güzel bir şirket ama tam bir şey. Al unut yani, portföylük, hani uzun vade diyoruz ya, bir tane alacaksın. Aldın mı unutacaksın. Artık düşerse de çıkarsa da belki on sene sonra çok bir karın olmayacak. Adam diyor ki burada milyon T L, bir milyon T L kazanmak isteyeceksin sen belki. Ama kazanacaksın beş yüz ya da iki yüz bin, üç yüz bin kazanmak isteyeceksin ama yüz yüz elli yani para, paran kaz-, e, kar etmiş olacak yani. yüzde elli kar etmiş olacaksın gibi. O yüzden beklentilerimize de dikkat etmek lazım. Yani illa yükselecek diye derken belki bakacaksın yüz bin lira kar edeceksin. E ben bunun için mi tutuyorum bu hisseyi? Onu da artık kişi kendi karar verecek. İnşallah yarın şu kırk bir altmış dörde kadar bir tepki yapar. Devamını getirir. Bugün her ne kadar kırmızı yaktıysa dediğim gibi otuz beşin altında bir bakayım. otuz beşin altında nerelere gidebilir? M A C D'ye de bakalım. Var mı böyle bir şey? Çok çıkmış ya. Baksanıza. Parabolik diyoruz ya. Normal şey hisseler gibi. Buna rağmen bile daha çok düşmemiş yani. Yani çok fazla düşmemiş bile iyi ki. Yani bu tarz hisseler toparlayamıyor bile işte. sıfır ellisine gelmiş. Bak sıfır altmış birine yirmi dokuz, sıfır yetmiş sekizine yirmi bir yani. Gelse gelse buraya kadar gelmez bile yani. Gelecekse şuralara yine atması gerekir yani. O zaman da trendi bozulur yani. Her ne kadar bunda trend mi var diyeceksiniz ama buralardan düşmemesi de onu kendi çapında bir trende sokuyor gibi. Bir de dolar bazlı bakalım mı? Bakalım.
Hemen bakalım. Bak dolar bazda ne kadar gelmiş. Bak gördün mü? Bak şuradan daha önceki analizden bile bak iki altmış altılara gelmiş. Nereden? O yüzden de fazla düşemiyor bak. Abi nereye gelmiş? Yani sıfır yetmiş sekizine gelmiş. Durum doymamış. Tamamını mı geri, geri alacak? seksen bir sent yani. seksen bir sent olursa ne olur? sıfır seksen bir çarpı otuz yedi de yirmi dokuz otuz yani en fazla. Hadi sıfır seksen bir de dolar yağın kırk olursa otuz iki yani. Şu anki kurda ka-, sabit kaldığını düşün. Daha da düşerse yirmi dokuz yani otuz liraları olabilir en şey. En düşük de yani. Bak o hani parabolik yükselişi, ee, çok fazla düşmemiş dediğim T L bazdaki düşüşü bak burada. Dolar bazda yapmış. Yamulmuş. Çünkü buradaki seviyeyi tamamlamış. Bak şurada, şuradaki seviyeyi tamamlamış. Şuradan bakıldığında. Hatta geçmiş bile yani. Şu tepeleri birleştirirsek bak. Öyle mi? Şurada tam bu fazlalığı olmuş zaten. Şurada normalde bu ikilerde satış yemesi gerekiyormuş. Fazla gitmiş iki altmışın üstüne. Yarın bir gün şurada eğer muhtemelen şuna evrilebilir bu. İzliyor musunuz bilmiyorum buraya kadar ama şu yatay alanda yaptığı sürece bir zaman sonra burada yapabilir. Burada ne kadar bir zaman geçirmiş? iki bin on birden on iki, on bir sene, on sene bu kadar geçmese bile belirli bir süre burada yer. Zaman yer. Buraya atıyorum işte tepki yapar, yukarı çıkar gelir, aşağı gelir, buraya çıkar iner, tekrar şey yapar. Buranın üstüne çıkar, buradan yeni şeyler çevirir, hedefler vesaire vesaire. Yani en azından hiçbir şey yapmamış olsa, bak hiçbir şey yapmasa şuradaki hareketi benzerini yapabilir. Bak şu alan bak iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki, üç sene bak. üç sene bak burada gördün mü? Ne yapmış? İşte yatay alan bu. Çanak bu. Neden? Böyle bir şey yaparsa ilerleyen zamanda iyi olur. Bak şurası boyun çizgisi bak. Daha önceki şeyleri de kapsıyor. Değil mi bak? Burası da desteği. Şuraya alalım bakalım. Ne olmuş burada? Bak nerelere gelmiş. Gördün mü? Şuraya geliyormuş. Şunları silelim. Şunlar kafa karıştırmasın şimdilik. Bak burada az önce bahsettiğim şuradaki gördün mü? Buraya geliyor neredeyse. Neredeyse buraya denk geliyor işte. iki yirmi beşler. Bundan sonra zaten buraya koptuktan sonra o yüzden bu yukarı fazlalık gitmiş. Bu iki yirmi beşi varmış zaten. Yani yarın bir gün buraya e, tekrar muhtemelen şu yatay alana e, gelirse ki bu sefer ne olur? Bu kadar buraya düşmez. Şuraları, şu alan olur mesela yatay alan bak. Örnek vereyim. Yatay alan bu olur.
Muhtemelen sıfır seksen iki o yüzden önemli. Burası gelir. Şu yatay alanda kalır. Burası bir doksan sekiz, ikilere kadar gelebilir. Biraz daha yukarı gittim mi iki yirmi beşlere çıkabilir belki. Daha önceki tepeye. Yani şu anda bunun en potansiyeli şey ikiler olur. bir doksan sekizler. Muhtemelen burada bir yatay alana bağlayacak. Diyorum ya, hep kırmadıktan sonra tobo yaptığı belli olmaz. Bak kırdıktan sonra da nasıl gidiyor gördün mü? Burada demek ki herkes uyudu. Çünkü şu anda bile insanlar diyor bu hisse için ne kadar uzun sürdü, mıy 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 gitmiyor gitmiyor gitmiyor. Çünkü alıştılar o bir senede yüzde dört yüz gitmesine, yani dört katı gitmesine. Şimdi iki sene e, beklemeye dayanamıyorlar. Yükselmiyor diye. Çünkü elli liralardan maliyetlenmişler. Şu anda otuz otuz beş kırk liralarda belki eksi beş, on K, on beş K, yirmi K miktarına göre eksi de. Ama muhtemelen bir yataya bağlayacaktır. Artık ne kadar bağlar bilmiyorum. Yani dersen ki buradan yükseldi, buraya ileride şu tamamını katlarsa ne olur bakalım. Eğer böyle bir çanağa da gidecekse bakalım. dört buçuk beşlere doğru bir hamle olur. dört buçuk beşlere değil de dörtler falan tahmin edilebilir. üç, üçler. Yani ben olsam dört buçuk hedef gözüküyorsa burada eğer böyle bir kanat katlayacaksa şurada da bir doksan, e, ne yaparım? dört, bir, bir dolar çıksam dört, üç, üç dolarlar şey yapılır. bir dolardan. Evet, benim Şişecam'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.